Sizde cep numarası var. Turgut Reis. Bağlar mısınız? Reis, Hilal nasıl? Uyuyor mu? Bana kırgın mı, doğru söyle. Peki. Uyanınca beni bir arasın. Ben buradan ayrılamıyorum. Bir sesini duyayım. Teşekkür ederim. Aysel Kalafatçıoğlu. Evini bağlar mısınız?
Buyurun küçük bey. Emriniz olur, zahmet ne demek? Ben birazdan getiririm.
Ne oldu? Ne istiyor Ahmet?
Cezaevindeki salgın vaziyetinden dolayı çıkamıyormuş. Temiz giysiler istedi.
Hemen götür Kahya.
Ben de öyle söyledim zaten.
Vazifesi uğruna perişan ediyor kendini.
Koğuşlardaki tarama tamamlandı Ahmet Bey.
Teşekkür ederim savcı hanım.
Siz nereye?
Aleme yukarıdan bakmaya. Yani biraz hava alacağım.
İyi edersiniz. Bu arada kadın koğuşlarından iki kişi daha gönderdik hastaneye.
Biliyorum. Karantina için hazırlıklı olalım savcı hanım.
Gir.
Bu paket sizin için danışmaya bırakılmış efendim.
Bırakın şuraya. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Müfettiş Bey'le görüşebilir miyim?
Dışarıdan sağlık görevlileri dışında kimseyi alamıyoruz içeri. İstiyorsanız telefonla konuşturayım sizi.
Yok, ben sonra yine gelirim. Teşekkür ederim.
Gir.
Büyük bir felakete doğru ilerliyoruz Ahmet Bey. Raporlar bunu söylüyor.
Felaket tellallığı yapmayın savcı hanım, lütfen.
Hastaneye yolladığımız mahkumlardan ikisi daha ölmüş.
Biliyorum. Başka?
Koğuşlarda gerginlik has safhada.
Karantina psikolojisi kötü bir şeydir.
Ancak henüz karantina emri verilmedi.
İsterseniz siz otelinize gidin savcı hanım. Her an karantina emrini bekliyorum. Aksi takdirde buradan çıkmanız mümkün olmayabilir.
Ben görevimin başında kalırım Ahmet Bey.
İyi edersiniz. Hilal. Canım iyi misin? Çok korkuttun beni.
Geldim. Ama içeri almadılar.
Ah be canım. Keşke bana söyleseydin. Ben kapıya gelirdim seni görmeye. Hilal. Peşinden gelemedim, affedersin. Niye sustun? Hilal orada mısın?
Buradayım. Ne düşündüm biliyor musun? Cezaevinin bu hali ıstakoz avladığımız sepetlere benziyor. Yani içeri giren dışarı çıkamaz. Sadece mahkumlar değil, siz de öyle oldunuz şimdi.
Layığınızı buldunuz mu diyorsun yani? <laughs> Biliyorum canım, biliyorum demezsin. Hasretle öpüyorum seni. Hoşça kal.
Ahmet ilettiğim paketi almış mıdır acaba?
Beni içeri sokmadılar hanımım. Ama iletilmiştir mutlaka.
Çok merak ediyorum. Yo yo yo, ben burada oturup Ahmet'ten haber gelmesini bekleyemem. Arabayı hazırlat.
Cezaevine kimseyi sokmuyorlar hanımım.
O zaman ben de kapıda beklerim. Burada beklediğine göre içeri almıyorlar anlaşılan.
Evet. Siz annesiniz, sizi alırlar belki.
Senin icazetine ihtiyacım yok Hilal.
Allah aşkına dışarıdan bir haber getirseler ya. Ha, unuttular bizi burada.
Unutmazlar, merak etme. Kalan sağların üstüne gaz döküp yakacaklarmış. Fareleri, sıçanları zehirlerdik. İnleye inleye can verirlerdi. Öyle ölmek istemiyorum ben.
Yeter! Çıkarın bizi buradan! Çıkarın! Çıkarın diyorum! Açın kapıyı! Açın!
Sus kız! Sus! Zaten sinirlerim tepemde. Sakız gibi çiğnemeyeyim seni. Sus!
Dur gözüm dur. Aa, olayın keyfini çıkar biraz.
Bırakın açayım kapıyı Ekrem Bey. Mahkumlar içeride birbirini yiyorlar.
Yesinler.
Pamuk getirsene. O tüneyinden bir in de yardım et Beray.
Ne yardım edeceğim ben size? Birbirinizi yiyeceksiniz sonunda.
Sonunda ellerimle boğup öldüreceğim hepinizi tek tek.
Ya açın şu kapıyı artık! Açın!